3, 2, 1.
2, Merhaba arkadaş.
Merhaba. <laughs>
Anne sen de dedirtiyorsun.
Ama bir şey diyeyim mi? İkisinden de şarkı bekliyorlar, biliyor musun?
Evet, çok zamandır söylemiyorlar.
O zaman. Hele vay vay.
Vay.
<laughs> Efe, bence şeyi söylemelisiniz.
Bence o ruletin mucusu. İkisi çok güzel söylüyorlar.
Duygularım.
Duygularım darmadağın anlayamazsın.
Bir de ben söyleyeyim.
Bir de sen söyle.
Bir de sen söyle.
Duygularım darmadağın anlayamazsın.
Arkadaşlar sizce hangisi? Efe mi Emir mi, yorumlara yazın.
Bendeki kalp bende olsa taşıyamazsın.
Devam. Taşıyamazsın Efe.
Duygularım.
<laughs> Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl?
Umarız iyisinizdir.
Umarız iyisinizdir. Biz bir gün boyunca marketten besleniyoruz
Sushi yiyoruz.
Evet.
arkadaşlar.
Derya ablanız bulmuş, toplamış, getirmiş bize.
Tamam, toplamış getirmiş, hadi başlıyor.
Bak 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 bak.
He. <laughs> Bütün bu şeyi.
Arkadaşlar Efe'yle arkadaşlar bir sürü şey aldık. Burada tek bir market yok. Birkaç marketin birleşiminde hazır olan yemekleri aldık. Sushi aldık, noodle aldık, kebap aldık, kuru fasulye aldık, sarma aldık. Tabii Urfa'nın biliyorsunuz en önemli şeyi tatlısı Portekiz tatlısı. Urfa'da bilmiyor musun?
Portekiz tatlısını Urfa'dan üretmişler.
Ya hadi başlayalım.
Evet. Künefeyi çıkarmışlar. Künefeden sonra demişler ki bununla kalmayalım, dünyaya açılalım. İsmini de Portekiz turtası koyalım.
Künefe yalnız Hatay'a aitmiş.
Hayır, Urfa'ya ait.
Hatay'a ait değil mi?
Ne Urfa'sı?
Hayır, Urfa.
Hatay'a ait. Ben de Urfa diye kabul etmiş ama değil, Hatay'a ait.
Hayır. Benim için Urfa. Tam yazsınlar. Urfa mı Hatay mı?
Sushi, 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 sushi.
Arkadaşlar dürüst olalım. Künefe Hatay'a mı ait, Urfa'ya mı ait?
Urfa'ya.
Hatay'a, Hatay'a.
Yavru, o zaman tamam, mumbar da Hatay'a ait. He?
Sushi.
Hayır.
Ne oldu?
Sushi, sushi, sushi.
Mumbarı en iyi Urfalılar yapıyor.
<laughs> Bu işin sonu hoka gider.
Evet. Çıkmaz.
<laughs> O yüzden şimdi hangisiyle başlıyoruz?
Neyle başlayalım? Derya şunu açsınlar ya.
Sushi'yi bir aç bakalım.
Yediler bizi.
Yırtabilir miyiz?
Yırt.
Yırt yırt tabii.
Sushi. Vay bak bak.
Aa, dilimlenmiş. Ama bu şey, Efe bunu çözdürmek gerekiyor sanırım.
Gülüşe bak. Ver.
Aç bakalım.
Aa, taş gibi bu.
Nasıl?
Vallahi bak. Dur. Dokun bak.
Oo, bunu yemeyiz.
Ve bomba.
Donmuş.
<laughs>
Şey koymamış mı içine?
Nasıl yapacakmışız bunu?
Acı.
Ne diyor?
Kaldı mı?
Dur bakalım.
Mikrodalgada 1,5-2 dakika pişirin diyor.
Kaldı.
Pişir.
Tamam.
Kar.
Onu anneanneye veriyorum.
Sanki kar.
Arkadaşlar bu evet kar gibi üstü ama bunu vereyim anne, sen bize bunu hallet ya.
Bu kar.
Çözdürecek mi onu?
Ha, 1,5-2 dakika onun çözülmesi
Tamam.
Kar olmuş.
gerekiyor. O sırada benim sizden bir ricam var. Önceden alınan bir yaprak sarması var.
Bu güzel değil ya.
Bunu çok sevdim.
Şu çok viral olmuştu.
Bak.
Sen bana bunu her yerden arattırmıştın.
Evet ve yenisi çıkmış.
Çok sevdim bunu.
Yaprak sarma.
Bu başka.
Daha mı iyi bu? Ne bu farkı ne?
Onu bir tadalım mı?
Anne gerçekten bunu sevdim.
İlk şuna bir tadalım.
Evet ama önce bunu tadın ki tekrar.
Kuş üzümlü diyor.
Ben bunu çok sevdim.
Hangi ya da hayır, onu tadalım ondan sonra öbürünü.
Bunu da ısıt ye diyor ama ısıtmadan yeniliyor mu?
Yo, ısıtmadan yiyebiliyoruz.
Ya ısıtalım, ben soğuk sevmem.
Oğlum bunlar konserve.
Soğuk değil ki, normal. Bakalım.
Neymiş?
Açıyoruz.
Bakalım nasıl görünüyor?
Açtık.
Aynı görüntüsü var. Bir daha şunu açsana ya. Aynı mı görüntüleri bakalım.
Tamam, bir de bunu açalım.
Suda.
Sulu da yaprak sarma.
Bakalım fark var mı? Emir Toş bir dur ya. Bıdı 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 yapıyorsun. Heh. Bu daha koyu renk. Bu daha açık renk.
Bu daha güzel görünüyor ya.
Tam tersi değil mi?
Bu daha koyu aşkım bak.
Hayır. Bak bu daha koyu, bu daha
Bu daha koyu renk.
Benim
açık.
Tadalım
karnım acıktı.
Tadın bakalım.
bakalım. Alın
Emir.
Bir dakika, bir sunum için tabak lazım bize, yoksa yiyemeyiz.
bakalım.
Benim karnım acıktı.
Ben tadıyorum.
Bak karnım acıktı diye.
Teşekkür ederiz.
Nasıl? Zeytinyağlı ve ekşi mi? Vallahi ben elimle direkt dalıyorum.
Biraz. Bir dakika dur, ikisi arasından bakayım da farkı söyleyeyim.
Bana ne ya, ben de yiyeceğim.
Bir tane bundan alıyorum şimdi. Bakıyorum.
Çok güzel bu.
Açık ara farklı bu daha güzel. Şu.
Deniyorum ben de.
Allah Allah.
Yani
Kötü değil ama.
yine bu kazandı. Yok bu gerçekten daha iyi Derya.
Bu.
Vallahi ben de bunu da çok beğendim.
Seni bana da. Bana tattı ondan.
Gel.
Dur şunu da tadayım.
Bak, yok Derya. O, bak tat onu diyeceksin ki yok abi bu harbiden güzel.
Dedim şunu bölsene ikiye. Tek de ağzıma atmayayım.
Derya arada fark var. Çok var fark. Ha, bu da güzel. Kötü yapmamışlar. Ama bunun tuzu muzu filan da yerinde bak.
Bundan tatacağım ben.
Tamam gel vereyim.
Bu mamma mia.
Bu mamma mia harbiden. Bak. Bu gerçekten fark atıyor. Yani her ikisini yapanın da ellerine sağlık.
Öğlen
<laughs>
yemeğinde annem bunu yapmıştı bana.
Ya şunu ortaya koyun da biraz. Ben de yiyeceğim. Mo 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 mo.
Arkadaşlar yine şu kazandı. Başka piyasada var mı bilmiyorum ama önceki kazandı.
Yani şöyle, şu da kötü değil.
Bu biraz daha ekşi.
Ama bu daha yaprağı güzel onun.
Bu daha <laughs>
Yani ya. <laughs> Oğlum ne oldu?
Tamam Efe sakin ol.
<laughs> Niye çarpılıyorsun oğlum, anlamadım.
Böyle vurdun öldü adam.
Şöyle yaptım.
Dediğim gibi arkadaşlar ikisi de güzel bence, kötü değil.
Bir 10 üzerinden puanlayalım mı?
Bu daha ekşi, daha bunun içinde kuş üzümü var.
Puanla.
Bu daha tuzlu, daha yumuşak.
Her şeyi 10 üzerinden puanlayalım. Kaç veriyorsunuz?
Ben buna 9 veririm.
Mehmet sen kaç veriyorsun? 1000 falan diyemezsin. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 veya 10 diyebilirsin.
11.
<laughs>
Dalga geçiyor.
Sen onun üzerinden kaç veriyorsun?
Ben mi? Ben 9 ya.
9. Buna da 7.
Vallahi ben buna 9 veririm. Gel, yok buna 10 verirsem buna da 7 veririm.
Bir şey diyeceğim, bunun böyle yenildiğine emin miyiz?
Aa, sushi oldu mu bakayım?
Pek emin değilim.
Evet olmuş.
Uy.
Alın bakalım. Buyurun.
Bir şey yapsana şunu.
Ah yandım lan.
Şöyle bakayım. Efe bu biraz fazla pişmiş sanırım. Anneanne onu biraz çözdürmemiş de pişirmiş gibi.
Evet, anneanne.
Hayır, çözdürücüde yaptım.
Ama şu an sıcak güzel olmaz ki.
Buzlu gibiydi. Bir daha geri koyunca
Anneanne niye bir daha geri koydun?
Dene bakalım, bir tat bakalım.
ama çözülmemişti ki 1,5 dakikada.
Emir yedi bile.
Nasıl?
Emin nasıl?
Nasıl?
<laughs>
<laughs> Bak bak bak, lüp lüp götürüyor.
Bence bir dolaba koyalım. Biraz dolaba koyalım.
Dolaba koymana gerek yok. Yiyebilirsin.
Bakalım.
Gurme. Sıcak mı? Nasıl peki tadı?
Tadı gelmiyor sıcakken.
Benimki ılık.
Tamam o zaman biraz soğusun, kenara koyalım bunu.
Tamam.
Tamam mı? Sonra değerlendirelim.
Diğerleri buz.
Bir yerleri bu iç kısmı mı buz yani?
Yani daha var yani bak soğukluk var hala bak
O birazcık...
Ha Efe soğuk yerinden al.
biliyorsunuz da.
Soğuk yerinden al.
Aa evet Efe, buraları soğuk.
Soğuktan tat.
Bir daha ver.
Buzlu.
Bir daha verin.
Aa evet.
Heh, al orayı.
Çözülmesi lazım onun.
E hani sıcak.
Anne bence onları şöyle yapalım, öyle mikrodalgaya koysan.
Dur bir dur.
Ama o zaman pişer.
Böyle, böyle böyle bak bunları.
Aa yo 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 yo. Aa olmuş tamam. Baksana içinde buzlar bile var.
Tamam hadi tat, buzlu tat.
Oğlum buzlu yenmez ki.
Dere bunlar sushi olsun da zaten sıcak su. Ha, hop götürdü.
Soğuk ya.
Oo.
Pirinci kötü olur, soğuk yenmez.
Pa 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 pa.
Peçete diyor.
Pepete pepete. <laughs>
Peçete, peçete.
Pirinç bu oğlum, bu çözülmeden yenmez. Soğuk da yenir. Al al ye.
Ağzım buzlu.
Dondu mu?
Dondu değil mi ağzın? Geçiyoruz arkadaşlar. O kadar Urfa'dan bahsetmişken.
Ne oldu? Ne oldu? Kebap kebap kebap.
Ben ilk defa böyle kebap gördüm bu arada.
Bir açalım bakalım.
Lavaş var mı acaba içinde?
<laughs> Hayır ya.
Soğan da koymuşlar hatta.
Sadece eti var.
Düşünsene var mıdır acaba?
Hayır.
Bekle. Aa lavaşı var harbiden, doğru söylüyor çocuk.
Hadi canım.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi.
Şaka yapıyorsun.
Oo! Hemen ısıtalım bunu. Yiyelim.
Kebaba gel. <laughs> Ne kadar süre ama?
Urfacı. Adanalı mı? Urfa'dır bu.
Anne bir kağıdına bakalım ne kadar süre şey yapmak lazım.
Anne.
Açıyorum.
Ben kenarından sıyırtayım mı?
Nasıl?
Tamam.
Kola <laughs> içecek ver.
Oo, o kadar. Diyor ki ya 3 dakika mikrodalgada ya da 180 derece fırında 8 dakika pişirin diyor.
3 dakika koyalım. Fırına mı koyacağız?
Fırına koysun bence anne.
Tamam, fırına koyalım. Buyurunuz efendim.
Hangisinden başlıyoruz?
Hangisi?
Arkadaşlar biliyor musunuz tam 7 saniye önce, yani şu bölüme başlamadan önce demeden önce ikisine kızdım. Ve gene gülüyorlar.
Yorum yok.
Allah'ım ya Rabbim, arsızlıkta son sınırdalar yani. Hangisini açalım? Karar verin bakalım. Tatlıyı aç abla.
Tatlı açalım mı?
Açalım şu. Bakın bir şey diyeceğim ama bak.
Ha, hayır hayır onu.
Ejder tatlısı diyor ve üstünde değişik bir jöle var.
Bir şey diyeceğim. Şunu açalım mı?
Artık aç.
Açıyor, açtım bile.
Ne o?
O ne ya? Üstündeki slime gibi.
Ejder meyvesi.
Gerçekten slime gibi. O ne öyle? Slime tatlısı.
Ona bak, kayıyor üstündeki. Üstüne bak. Bak. Üstündekine bak.
Aa, üstünde bir
Bak.
Donut.
siyah bir donut.
Hadi bakalım.
Donut.
Deli.
Kaşık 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 kaşık.
Donut değil de bu ne?
Kaşıkla tadalım.
Aa!
Dur bekle anam. Çatı.
Ejder tatlısı.
Ejder meyvesi.
Çatalla alamazsın. Kaşıkla al. Heh.
Ejder tatlısı değil bu.
Ah.
Ejder meyvesi.
Ejder tatlısı.
Ejder tatlısı diyor.
Ben her gün ejder meyvesi yeriz. Biz kahvaltıda çok severiz.
Uydurukçu.
Ejder meyvesi.
Jöle gibi mi?
Neye benziyor?
Beğendi.
Çok değişik tadı ama yani biraz değişik böyle kötü.
Ben deneyebilir miyim?
Ondan öğrenene kadar ben kendim
Ben
Çok kötü
bakayım.
deneyebilir miyim?
ya.
Sen de tat bakalım.
Keşke kadar.
Yok canım, güzel.
Aşırı kötü ha.
Baya kötü galiba, yiyorsun.
Aşırı kötü.
Ben de bakayım. Derya, onlardan öğrenemeyeceksin gerçek. Ben sana söyleyeyim.
İyi iyi, şaka yaptım.
Gerçekten onlardan öğrenemeyeceğim. Arkadaşlar şöyle.
Çok güzel.
Mamma mia.
Bayağı güzel.
Mamma mia.
Tun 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 sağ ol.
Soğukken daha güzel olur ama.
Evet.
Soğukken bildiğim güzel güzel ötesi.
Bildiğin ejder meyvesi.
Yani
Yok yok güzel.
çok güzel. Ne? Ben nasıl diyeyim? Muhallebi gibi mi diyeyim?
O.
Yuttu. Yaptı yuttu. <laughs>
Arkadaşlar vallahi güzel yapmış adamlar.
Ne ara yuttun oğlum?
Soğuk Soğuk mu yaparsan soğuk aldım.
10 üzerinden kaç?
10.
5.
10.
4 defa üst üste 7, 5 dedi.
<laughs>
Bakalım.
Nankör.
7 7.
Ben de 9 verdim. 10 değil ama 9 verdim. Çünkü sıcak yedim diye.
Ben 10 verdim. Ha, yok, ben tadı olarak düşündüm. Gerçekten güzel.
Az önceki sushi'ye kaç veriyoruz? Ben
Götür götür.
Ben sushi'yi tatmatım. <laughs> Eminim biraz.
Evi önüne çekti.
<laughs> Afiyet olsun anneciğim. <laughs> Geçiyoruz.
Yiyor. Bak bırakmıyor.
Emir bırakmıyor. Şu an onu bekliyoruz.
Bir de 3 saniyede yutabiliyor. Yardım edeyim mi sana?
Oğlum o nasıl yemek ya? Böyle tutuyor böyle elektrik süpürge.
Hani şey var böyle bir tane bir yörenin şeyi var, çorbası, Arap aşı mı ne diyorlar, arabaşı mı?
Ha.
Böyle çorbanın yanına şöyle jöle gibi bir şey yapıyorlar. Ya çiğnemeden yutuyorlar onu. Aynı öyle yiyor Emir.
Şey gibi, elektrik süpürgesi gibi çekiyor.
Oğlum ne ara yuttun?
Oğlum çiğnemeden yutuyor.
Oo, kebaplar pişiyor.
Kebaba gel.
Oo, yemin ediyorum şahane görünüyor bak.
Dırıdın, dırıdın,
Bakalım şimdi.
Ama bunu birazcık bekleyin soğusun.
dırıdın,
Çok sıcak şu an.
Bu gece
dırıdın, dırıdın.
Heh, tamam mı?
Tamam beklerim.
Şu kenarda dursun.
doymam.
Şurada dursun.
Bu gece uyumamışım.
Doymamışım bu gece.
Uyuma.
Hı.
Sen şarkıyı duydun mu Emir nasıl söylüyor?
Duymamışım bu gece.
Doymamışım. <laughs>
Bu gece
Uyumamışım.
Uyumamışım.
Bu gece
doymamış.
Uyumamışım. <laughs>
Bu gece doymamışım.
Uyuma, doymamış ama.
Cıvıtıyor ya.
Geçiyoruz arkadaşlar.
Nasıl?
Noodle'ı istiyorsunuz ama noodle'ın da ısınması gerekiyor. Açalım bir.
Hemen koyalım fırına.
Vallahi öyle.
Fırına hemen koyalım sıcakken. Allah gençler durun. Heh.
Bu sebzelerin ay çok güzel kokuyor bu ya.
Allah gece.
Bunu böyle koyamayız.
Bak yemin ediyorum
Bir tabak lazım.
Mamma mia.
çok güzel kokuyor. Bak koklasana bir.
Kebap.
Bakayım.
Gel kokla.
Bakayım ben de.
Mamma mia.
<laughs> Oo.
Vallahi güzel
Kebap.
Öğlen yemeği belli.
kokuyor ya. <laughs>
Mamma mia.
Şunu da anneanne bize ısıtsın.
Senin değil benim öğlen yemeğim belli.
O sırada biz yöresel yemeklerimizden birine geçelim.
Söyleyeyim. Süper Mario tarifi.
Abla şu kuru fasulyeyi aç bence bir bakalım.
Heh. Evet.
Ama bu soğuk yenmez.
Yo, yenir.
Anne bize yeni çatal verir misin? Barbunya gibi duruyor.
Barbunya gibi. Bana pek kuru fasulye gibi gelmedi.
Ben çok beğenmem gibi.
Ben bakayım.
Kokusu nasıl? E abla bu ne böyle? Kalıp.
Tereyağlı da nasıl tereyağlı? Bunu da mı ısıtmak lazım?
Tereyağlı.
Teyze
Isıtmak lazım.
Soğukken bir tat bakalım.
ısıtmak lazım diyor, yiyor.
Nasıl? Barbunya gibi.
Evet, barbunya gibi tadı.
Gurme dediğin tadar, bu yiyor.
Ben de deneyebilirim.
O zaman o barbunyayken şunu da açalım bir.
Ya bunu bir ısıtalım bence.
Bu kesilmiş ama.
Dur bekle bakalım. İkisi arasında fark var mı?
Oh my God.
Bir fark olmalı çünkü biri fasulye, birisi barbunya.
Abla ya. Anne bu barbunyaya benzemiyor mu?
Ama bunu da ısıtmak lazım. Bak yağı şey olmuş bunun. Evet, yani ısıtmak lazım.
Katılaşmış mı? Tadına bakalım tadına.
Ben de bakacağım.
Sen seversin böyle lapa gibi şeyleri seviyorsun ya. Bak bir de buna.
Nasıl?
Yo, fasulye tadı.
Güzel tadı, kötü değil tadı.
Ben de bakacağım.
Tadayım mı?
Ben de bakacağım.
Bak, gel sana vereyim.
Fena değil. Ölmedim ama.
Güzel yani, hani doyarsın. <laughs> Ama lapa birazcık.
Uşaklar şunu bir tutar mısın?
Ölmedim ama fena da değil yani.
Ben öldüm yemin ediyorum öyle.
<laughs>
Ben de.
Barbunya'yı tadın bakalım bir de.
Dur tam dur diyor, benimkini verin ha.
Şunu tadalım. Bu güzel gibi duruyor ama bakalım göreceğiz.
Kaşık vereyim mi?
Dur bakalım.
Ben barbunya sevmiyorum.
Ben de barbunyacıyım birazcık.
Aa, bu daha güzel.
Ha?
Kuru fasulye pilav daha güzel.
Ben kaşık kaşık. Bu daha güzel.
Bu pilav değil ki.
Efe bak. Bu daha güzel.
Hmm.
Efe al bak. Aradaki farkı gör.
Valla.
Ben de.
Bana da barbunya.
Bana vermeyin ya.
Gel.
Ya bir tat. Ha?
Nasıl?
Hangisini beğendin?
Ay
%100.
Bunu mu?
bayram.
Bu da ne cins ya? Biz neyi beğensek tersini beğeniyor. Emir gel. Emir gel gel, dur onu alma. Neyse ben yiyeyim.
Arkadaşlar ikisi de kötü değil. Yani ikisi de güzel.
Ay ben bundan alayım ya.
Ben de kuru.
Ama ben de nedense yani bana bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Nereden aldınız şunu?
Vallahi ben bundan alırım.
Yani fasulyedense ben de
Yani.
Ben de bunu.
Çok net alırım hem de.
barbunyayı tercih ederim.
Emir al al bundan tat. Bundan tat. Emir çok güzel. Bunu seveceksin. Vallahi bak bir tane denesin ya.
<laughs>
Dene ne olursa Allah aşkına.
Emir bir dene bakalım, beğenecek mi?
Bak şimdi Emir. Nasıl?
Hangisi Emir?
Doğru söyle hangisi? Bu mu bu mu?
Ha? Karar ver.
Hangisi?
Söyle bakalım.
Emir. Hangisi? Bunu ister misin tekrar?
<laughs> Arkadaşlar ben buna 7 puan verdim.
He. Gel.
Buna 9 puan verdim.
Ben ona 5 bu ama ben ona 3 verdim, buna 9 verdim.
Ben buna 10 puan verdim arkadaşlar. Vallahi alacağım eve yani. Net.
Aa, ne oldu?
Çıkarttım.
O ben bunu çok seviyorum.
Devam ediyor musunuz? Şu kebaba gel. Kebap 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 dedim.
Am yam yam.
Noodle'la kebabımızı tadabiliriz. Ah!
Ne oldu?
Aa, anne yandım. Tamam, tadabilirsiniz.
Ufak bir kaza oldu. Eli yandı Derya ablanızın. Şundan dolayı. Sıcakmış tabak. Şimdi bu ilk önce bunu tadalım dur.
Bu mu bu mu?
<laughs> Ben
Hayır ben de onu.
Kebaba gir.
dur bakayım, ben tadacağım vallahi çok merak ettim bunu. Allah aşkına bana içecek verin. <laughs>
Güzel mi?
Güzelmiş.
He, bana ayran varsa verebilir misin?
Afiyet olsun.
Emir gel sana da tattıralım. Vallahi çok pratikmiş. Tat bakalım. Nasıl?
Şeyle savaşıyorum şu an.
Tabağa değmeyin, dikkat edin de.
Derya sen de gel tat bakalım.
Ay,
Anne sen de tat bakalım.
sen şunu bir bölebilir misin?
Vallahi gayet güzelmiş bence de.
Bize lavaş verin bir tane.
Bakalım.
Ha, ver onu bana.
Lavaşından da alalım.
Ben de içecek.
Onu bana ver. Ver ver ver.
Ben içecek. Ben de istiyorum.
Ay pidesi de çok güzel.
Ay hayır.
Bundan gidip alalım bir kamyon.
Doyuruyor karınlarını hepsi. <laughs> Afiyet olsun. Bak gördün mü? Boş iş şunlar yani. Ben sana söyleyeyim.
Tamam.
Ay hayır.
Noodle'mış mudulmuş. Türk yemekleri varken, canım yemekler varken noodle ne ya? He? Götürürsün öyle kebapları. He?
Ay.
Noodle'ı keşke pişirmeseydik.
Niye anne?
Çünkü elin yandı ya.
Bir şey olmaz annem, geçer inşallah. Arkadaşlar biraz fazla canım yanıyor şu anda.
Ay.
Dur Derya.
4 parmağımı birden yaktım.
Dur sana da birazcık şöyle vereyim de belki iyi gelir sana. Sen yemekle olunca böyle bir mutlu oluyorsun.
<laughs>
Ben kardeşimi elimle besliyorum.
Teşekkür ediyorum. Vallahi kebaba herkes.
Bu da bak bir şey söyleyeyim mi? Bir bu, iki bu. Ha, tatlı da güzeldi. Perfect ama şu ikisini alıp evde koyarım yani ben. Karnım acıkınca yerim.
Şimdi herkesin vereceği puan nedir o zaman kebaba?
Noodle soğumasını bekleyin.
Ha?
10.
Emir?
Bir 10 dakika bekleyin.
10.
10 10.
Yiyelim.
Bir bitirelim.
Bir bitirelim.
<laughs> Arkadaşlar hepimizin 139.
Bu ne kadardı acaba onu merak ettim. Mesela 139 lira yok ki dürüm.
Oha.
Al koy eve valla.
Ben daha yemeyeceğim noodle.
Aynen öyle. Hepimiz 10 puan verdik.
Yemeyeceğim mi?
Anneme tattırdınız mı?
Ben istemiyorum.
Etinden verdim.
Tattım.
İyi, afiyet olsun hadi hepiniz. Şu noodle'ı da tadın bakalım, noodle
Hep
Dur bir noodle'ı şimdi dur.
nasıl?
böyle kebaplar bir yiyelim.
Hey! Kebabımı aldı.
<laughs> Tırtıl kebabı. <laughs>
Bunların kedilere versenize.
Ne yapıyorsun oğlum öyle?
Bir şey yapmıyorum.
Buyurun ben de alacağım.
Oğlum Kemal Sunal gibi sona bırakırsan aç kalırsın, anladın mı? Yani kebaptan sonra sebzeli sushi de
Sıcak mı çok?
Değildir ya.
ne bileyim. Sushi de 99 TL'ydi bu arada.
Nasıl?
Dışarıda bu fiyata bulamayız.
Şimdi Emir'e de bakalım. Vallahi beğenirlerse bir daha da bana hiç AVM'ye gidip sushi yiyeyim demesin. O kadar para vermem.
Nasıl bulamayız ya? 3 lira değil mi bunlar?
Al bakalım.
Hayır yani dışarıdaki AVM'dekiler.
Nasıl tadı?
Efe o hazır olanlar 3 lira değil ayrıca oğlum. 20 lira. Evet ve sebzeli değil böyle. Bak içinde gerçekten ama sebze mebze var, görüyor musunuz?
Kabak var, havuç var, kırmızı biber var.
Ben sevmedim ya.
Başka ne var? Bir şey daha var ufak. Minik bir Vallahi mı?
Beğenmedin mi? Valla. Emir beğendin mi?
Ya kebabı niye yediniz?
Ben de tadayım. Ben normalde sevmem noodle ama bakayım.
İşte Türk yemeklerinin kıymetini bileceksin sen şu an.
Çatalı niye bıraktın? Yiyorduk.
Beğenmedin mi sen de?
Noodle gibi değil arkadaşlar.
Makarna gibi mi?
Spagettiyi minik minik yapmışlar ve kabaklı yapmışlar.
Ben de.
Kabak tadı alıyorsun net.
Ben de.
Sen de mi yiyeceksin? Hani sevmemiştin oğlum? Hani güzel değildi?
Puanlama istiyorum.
Vallahi sevmedim.
Kaç puan?
3.
Abla?
5. Yani spagettinin sebzelisi. Bu kadar.
Emir'e bak, ver bakalım Emir.
Ve en çok kabak koymuşlar gibi düşünün.
Emir kaç puan verecek?
Noodle'dan daha çok şey var zaten.
Emre'ye de koyayım.
Kabak var bunda.
Evet, en çok kabak tadı var.
Emir kaç puan?
10.
<laughs> Yemek ver ona yeter ki geçiyoruz.
10.
<laughs>
10. Arkadaşlar mini tatlılarımız.
Aa güzeller.
Aa.
Ha?
Neyle? İçinde ne var bu tatlının tam olarak?
Bakalım. Şimdi nasıl yapılıyormuş bir okuyayım. 220 derecede ısıtılmış fırına koyunuz, 10 dakika ısıtınız diyor. Şimdi
Tamam işte söylüyor.
Kaç dakika abla?
10.
O pişerken biz de yeni ürüne geçelim. Bu da patatesli tavukmuş.
Konserve. Aa!
Aa, gene konserve çıktı.
Bakalım nasıl.
Konserve ilk defa.
Aa, bu tavuklu patates yemeği gibi. Bunu ısıtmamız lazım. Bunu da ısıtalım.
Patates gibi kokuyor.
Emin misin? Bir tadalım ya.
Tamam.
Cips gibi kokuyor.
Gel cips gibi. Çünkü ketçap kokusu geldi sana. Gel al tat bak. <laughs> İlk önce Emre tadı. Gel bakalım Emirciğim.
Çorba içti. <laughs>
Nasıl?
Teyze tavuğun Allah.
Hı.
Tavuk var mı tavuk?
Emir beğendin mi?
Tavuk var.
Çok beğenmedim.
Sadece tavuk var, sadece tavuk.
Emir beğenmedi.
Tavuğuna bak.
Sen de beğenmedin.
Beğenmedim mi? Ama soğuk bakayım.
Soğuk da olsa kötü değildir ya.
Ya bu yenir ama.
<laughs> Nasıl bakıyorsun yine böyle bakıyor. <laughs> Ne biliyor musun? Salçalı su hazırlamışsın. Haşlanmış patatesin içine atmışsın.
O zaman güzel değil.
Yani.
Teşekkür ediyorum. Isıtmaya gerek yok gibi geldi bana.
Yenmez mi? Allah açken insan kuru ekmek de yer. Yenir. Ama çok yoğun bir salçalı sos.
Birisi doldursun.
Yani.
O zaman biz bunu ısıtalım, bir de öyle deneyelim.
Bir de evet.
En azından yiyebilirsek yeriz arkadaşlar. Tavsiye ediyor muyuz?
Kalmayın.
Görüntüsü şöyleyken çıkan bu.
Ama normal ısıtması lazım insanların.
Tabak bile farklı böyle.
Arkadaşlar unutmayın. O güzel bu değil bilmem ne geçtik. İnsan zorda kaldı mı oturup böyle yerdeki çimeni bile yer. O da ayrı bir şey. Doğru değil mi?
Doğru.
Biz böyle...
Şimdi...
Aa.
Ay, görüntüsü çok güzel görünüyor.
<laughs> Vay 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 vay.
Vay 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 Demet ablam.
İnşallah tadı da güzeldir.
Ben elmalı turtayı genelde dışarıda sevmiyorum.
Elma.
Ben annemin yaptığı çok pis. Elma turta.
Ben de annemin yaptığını severim.
Ben ev tatlısı olarak seviyorum ama bakalım bu nasıl? Görüntüsü gençler.
İçindeki tavuk mu onun, ne öyle?
Tavuk olur mu?
Elma.
Elmalı turtada ne, tavuğun ne işi var? Bakalım şimdi nasıl yapmışlar bunu.
Anneminkini geçemez de gene de bir deneyelim bir zahmet.
Herkesin annesinin yaptığı işte ekstra güzel oluyor.
Benim de anneminkini geçemez Efe.
Hangi var?
Bir çatal alabilir miyim?
Benim annem de çok güzel.
Aa evet.
<laughs>
Ben
Bir bakalım. Dur ya da şöyle yedireyim sana. Ay.
Bakayım ya nasıl?
Gel bakalım. Oo, buz gibi.
Bak elma turta.
Buz gibi. <laughs> Ben de bakayım buz gibi.
Soğukken de kötü olmaz ki tatlı. <laughs>
Bir dilim bana da verseydiniz.
Şu garibana da verin. Tatsız.
Biz bu videoyu çekene kadar çok acıkmışız galiba.
Arkadaşlar gerçekten normalde doğruyu söyleyeyim size. Biz böyle tadım videolarında beğendin mi?
Değil mi?
Beğenmedin mi? Oğlum ikisi öldü, sen nasıl beğenmedin?
He. Birisi beğendiği için yapıyor, birisi beğenmedi yapıyor.
<laughs> Bu arada söylüyordum arkadaşlar, biz normalde tadım videolarını çekerken böyle bir sürü şeyi şey yapıyoruz. Karnımız özellikle aç tok olmasını düşünmüyoruz ama bu sefer hiçbir şey yedirmedim ikisine. Ablama da dedim ki sen de aç gel.
Ben de yedim.
Aldıklarımızı en azından yiyelim, günah.
Şey yapmasın hani gitmesin, harcanmasın onlar diye.
Çünkü çok şey olunca yani yiyemiyorsun, tadıyorsun, kenara koyuyorsun sonra yerim diye. Kimisi kalıyor, kimisini yiyorsun ama ziyan oluyorlar.
Şimdi son tatlıyı da deniyoruz ve videoyu burada bitiriyoruz. Yani pişmiş haliyle pişmemiş hali arasında bir fark yok gibi görüntüde.
Sıcak buhar var aslında. Üstümüz ay of, daha. Of.
Bak ben kendimi gazi ettim.
Yandım.
Sen kendini gazi etmek için.
Allah! Allah!
<laughs>
Abi
İyi bana fırlatmadı, yüzüme yapışacaktı bu sefer de. <laughs> Elimi yaktım, yüzümü de yakacaktım yemin ederim.
Fıçın adam sandı gibi ya.
hani böyle pasta atıyor şop diye.
Şimdi arkadaşlar gerçekten çok sıcak ama şundan bir çıkarma. Aa, çabuk çıktı zaten. Şunu da
Teyze onu tek atsana.
gel sana tek atayım da görelim. Bakalım nasılmış.
Atmayın sakın.
Aa, yumuşak.
Yumuşacık bir şey.
Bu peynir mi var içinde bunun?
Yok var mı? Yok ya, peynir okumadım.
Abla dikkat et, sıcak. Yeni yemiş gibi yapma, Urfa'da yiyoruz dedik ya hani.
Oo. İlk defa Portekiz tatlısı yedim.
<laughs> Portekiz tatlısı ilk defa yedim.
Derya sen bunu sevebilirsin.
Ha?
Sen bunu sevebilirsin. O kadar sıcak değil bu arada. Hafif. Ya bu içindeki şey gibi böyle. Derya.
Oğlum yeşilin farkında mı?
Derya bak bir dakika. Tat sen şimdi diyeceksin ha içindeki şunun kıvamında.
Elim mi ama yiyemem ki.
Gel gel ben sana yardım edeceğim. Minik tat bakalım. Heh, anlayacaksın. İçini görüyor musun? Nasıl böyle?
Hmm.
İçi böyle şey gibi.
Hmm.
Neydi onun adı? Profiterolün içindeki gibi.
Emir'e tattırsana.
Emir içinde. Yo yo.
Emir sıcak değil.
Annen de tatlı gel. Tat. Numara yapma Emir. Ben yiyorum.
Vallahi çok güzel. E sen dur, sana da tattırsın. Efe vallahi yiyebilirsin. O kadar sıcak falan değil.
Minik ısır aşkım.
Ben de.
Onların kabları sıcak.
Minik ısır. Heh.
Ben de.
Güzel. <laughs> Gönder bana.
Ben de.
Arkadaşlar.
Sen de mi gel?
Şu Portekiz tatlımız da güzelmiş bu arada. Bilginize sunulur.
Güzel değil mi? Evet.
Mamma mia.
Efe sevdi.
Kaç puan veriyorsunuz?
10.
Vallahi ben de 10 puan veriyorum.
10.
Güzel bu gerçekten çok farklıymış.
Sen?
Ben de 10 puan veriyorum.
Arkadaşlar hepimizin 10 puan verdiği bir kebap var. Bir de bu işte bak gördün mü? Ne dedim bu tatlı için?
Neyse son lokma benim olsun.
Tamam vereceğim. Tamam.
Tatlı için size dedim ki bu Urfa'daki tatlı dedim.
Tamam bir dakika.
Ver hayır.
Bir dakika size Feride ablalık yapıyorum. Ah, ah.
Ver ikisini de at.
Bitti tamam mı? O da onun payı. O da onun payı.
Efe daha burada var zaten. Onunla beraber yersiniz. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Biz Tosun'a götürmeye gidiyoruz.
Bugünlük bizden bu kadar. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Beğendiğimiz ürünleri size söyledik. Beğenmediklerimizi dile getirdik ama herkesin damak zevki birbirinden farklı.
Herkesin aynı şekilde.
Denemek isterseniz belki en azından değerlendirirsiniz siz de. Sizleri çok seviyoruz.
Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın. Bye bye.
Bay bay.
Hmm.